Tamam mı? Değil.
Sadece habere
Çevre denetçileri tarafından ivedilikle yerinde inceleme başlatıldı. Derede yapılan incelemelerde bir tesisten kırmızı atık suyu dereye deşarj edildiği tespit edildi. Bu atık sudan denetim numunesi alındı. Tesiste yapılan denetimlerde ise tesisin geri kazanım konulu çevre lisansına tabi olduğu halde lisansının bulunmadığı ve arıtılması gereken atık suyu direkt dereye deşarj ettiği için kanundaki, çevre kanunumuzdaki en üst sınırdan 1 milyon 799 bin TL idari para cezası uygulandı. Ve yine işletme süresiz olarak faaliyetten men edildi. Bugün çevre denetçilerimiz tarafından mühürleme işlemi gerçekleştiriliyor. Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan kirlilikle ilgili sebep olanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusu gerçekleştirildi. Tesisten kaynaklanan kirlilikle ilgili temizleme çalışmaları şu an başlatıldı. Dereden temizleme yapılarak bunlar bertaraf edilmeye başlandı. Ve cezanın en üst sınırdan uyguladık. Çünkü arıtılmadan kasıtlı olarak bir kirlilik var. Ve yine bu deremiz Marmara Denizimizde ulaşıyor. Biliyorsunuz ki Marmara Denizimiz özel çevre koruma alanı. Yapılan kirlilik kanundaki en üst sınır değerden uygulandı. Evet, daha önceki duyulan rakam kanundaki karşılığı, fakat buradaki kirliliğin önemi hasebinden en üst sınırdan ceza edildi.
Analiz sonuçlarını bekliyoruz. İlk tespitlerimize göre kimyasal atık olmadığı düşünüyoruz. Fakat analiz sonuçlarımız bunu gösterecektir. İmar planlarında yer konut üstü kentsel çalışma alanı olarak geçmektedir. Konut üstü kentsel çalışma alanlarında basit imalatlar ve yine patlayıcı, parlayıcı olmayan depolamalar yapılabilir. Bu faaliyetin burada yapılması imar planına uygun olmadığından kalıcı olarak tamamen süresiz bir şekilde faaliyetine son verilmiştir.